Merhabalar. Bir hesaptaki hareketleri başka bir hesaba nasıl aktarıyoruz? Bunu bir örnekle yapalım. Hesap planımızda bir cariden iki tane hesap açılmış olsun. yüz yirmi A bir Ahmet Sivaslı ve yüz yirmi A altı Ahmet Sivaslı. Bunların hareketlerini birleştirme işlemi yapalım. Bunun için gerekli olan ekranımız hesap planı işlemleri ekranı. Bu ekranımızı açıyoruz. İşlem kombosundan hesaplar arası hareket aktarımını seçiyoruz. Kaynak hesap alanında verilerin alınacağı hesabı seçiyoruz. Hedef hesapta ise verilerin aktarılacağı hesabı seçiyoruz. Daha sonra başlangıç ve bitiş tarihi vererek tarih aralığı arasındaki işlemleri aktarabiliriz. Fiş durumu A olanları ya da B olanları aktarabiliriz. Ya da sadece mahsup fişi, tahsil fişi gibi fiş türlerini belirleyerek o fiş türlerine ait işlemlerin aktarılmasını sağlayabiliriz. Bu tercihlerimizi yaptıktan sonra F iki işlemi başlat butonuna basıyoruz ve gelen uyarıya tamam dedikten sonra hesaplarımızı aktarmış oluyoruz. Şimdi muhasebe hesap planı ekranımıza dönüp baktığımızda artık diğer hesapta hiçbir hareket bulunmadığını, mevcut hesabında bakiyesinin arttığını görebiliyoruz ve eski hesap üzerindeyken F yedi sil işlemi ile eski hesabı silebiliriz.